Bir şifre alayım ben. Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun, iyi günlerde kullanın. Ayrıca unutmayın, bunları yaparken Prison Break izleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler efendim, iyi günler, iyi günler.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Bizim kıza bir telefon bakacaktık.
Tabii, ne tarz bir şey düşünüyoruz?
i7867 XL M75 Grade Edition var mı?
Olmaz mı?
Yok yok, öyle gradation falan değil de böyle daha işte konuşmalı, kapaklı falan bir şey.
Beyefendi lütfen ama kapaklar artık tarihe karıştı.
Yani.
Ben size kızınızın bahsettiği telefonu çıkartayım, bir onu görün. İşte Grada Edition.
Yok yok yok, bu değil. Bu ne kızım?
i7867 XL M75 Grade Edition baba.
Yok yok.
Ya of ya, Berna'da da var.
Yok yok, Berna'da yok.
Berna'da kesin vardır beyefendi. Çünkü gençlere yönelik bir cihaz. Birçok özelliği mevcut.
İyi de bu kadar özelliğe gerek yok aslında.
Tabii. Anlatır mısınız babama lütfen?
Beyefendiciğim, teknolojinin son ürünü olan bu cihaz piyasayı tarumar etti. Her şeyden önce 12 megapiksel kamerası var. Tam 4 tane.
Baba 4 tane.
4 tane kameraya gerek yok.
Peki, tam 2.378.216 kişiyi kaydedebilir, hepsini ayrı melodi ayarlayabilirsiniz. Artık hayatınıza giren kimseyi silmek zorunda değilsiniz desem.
Tuğberk'e Lick Me All Over, Can Bora'yı da unuttum seni çoktan. Ya baba herkes ayrı melodi.
Yok yok, gerek yok.
E-maillerinizi kontrol edebilirsiniz. MSN'de chatleşebilir, web sitesi tasarlayabilir, hatta profesyonel sunum hazırlayıp şuradaki gözden duvarın tam ortasına çakabilirsiniz.
Duvara bir şey çakamayız, ev sahibi kızıyor.
Facebook'a girebilirsiniz.
Ya baba Facebook.
Ona da kızıyor.
YouTube
YouTube.
O hep kapalı.
açılır. 2800 GB'lık hafızasından bahsettim mi size?
Yok.
Ah işte can alıcı özellik. Tam 1925 adet film, artı 22 milyon MP3 içine depolayabilir, 9 tetrazilyon tane mesaj gönderebilir. Bütün bunları yaparken aynı anda müzik dinleyip Prison Break izleyebilirsiniz.
Berna mesajlaşırken ikinci sezonu bitirmiş.
Yok yok, bitirmemiş.
Kesin bitirmiştir beyefendi. Bakın cihazın şurasını çevirdiğinizde bir MP3 player, burasını çevirdiğinizde DVD player, şuradan büktüğünüzde elektrik ve su sayacı, havaya alıp tuttuğunuzda da barometre özelliği var. Bütün bu bükülme ve kırılma özellikleri sayesinde çocuğunuz için zeka geliştirici bir oyuncaktır.
Ya baba zeka.
Yok yok, zekaya gerek yok.
Ya. Baba ya şimdi ya şimdi ne olursun. Bak depresyona girerim yine.
Yok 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 yok. Aman kızım yapma kızım, depresyona girme, ne yapıyorsun kızım sen böyle ne 1500 Al buradan.
Sadece 1500 YTL. O kadar basit ki.
Ben Metin Bey'in kızı depresyona girdi dedirtmem.
Baba ya babasın sen, adamsın.
Evlilik yok. Hop ketenpere.
Bu böyle bir ben anlamadım şey oldu.
Kolay gelsin Tankut abi, yeni mallar geldi.
Buyurun.
Oh my God. Grada XL new versiyon baba. Baba ne olur. Baba ikna et, ikna et babamı ne olursun.
Beyefendi isterseniz şimdi aldığınız cihazı hemen 750 liraya sayayım burada, 2000 euroya bunu vereyim.
Olur mu? Daha yeni aldık beyefendi. 1500 YTL verdim.
Ama ikinci el artık o.
Ne ikinci el? Paketini açmadık.
Silip çektik.
Keşke silmeden çekseydiniz.
Ama yapacak bir şey yok.
Hay Allah kızım bak aynısı, aynısı onun aynısı ya.
Aa, hayır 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 hayır. Kesinlikle aynı. Beyefendi aynı demek bir hakarettir. Bakın. Bu sizin elinizdeki eski versiyon. Yani nedir? Burası mavi, burası sarı, burası yeşil, burası kırmızı, burası beyaz. Bunda tasarım komple değişti. Burası mavi, burası kırmızı, burası sarı, burası yeşil, burası beyaz. Tasarım tamamen farklı.
Ya babacığım bakıyorsun ama görmüyorsun.
Yok yok gerek yok.
Ayrıca GPS özelliği var desem. Hadi hayal kuralım beyefendi. Allah korusun herkesin başına gelebilir. Diyelim ki bir gün bir kaza oldu, ıssız bir adaya düştünüz.
Kurtarıyor mu?
Kurtarmaz, bu sonuçta bir cep telefonu. Ama en azından nereye düştüğünüzü bileceksiniz. Bu çok önemli bir özellik beyefendi.
Yani.
Yok yok.
Boom sound özelliği desem.
Ha baba boom sound.
Boom sound.
O ne?
Anlatılmaz yaşanır.
Ay babama yaşatır mısınız lütfen?
Tabii ki bakın. Şurayı çevirdiğimizde müzik devreye giriyor zaten. Volümü açalım.
Yok yok. Kız, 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 kız ya yok.
Nasıl?
Kız, kız.
Ekranı linkik ya böyle hemen kullanışlı gelişmeyi var.
Duymuyor. Ya kız, kız ya.
Her şey muhteşem bir telefon bakın.
Kız duymuyor ne?
Bu telefonla ortamlardan ortamlara akarken herkes sizinle tanışmak isteyecek.
Kız, kız.
Çünkü bunu kullanıyorsanız siz coolsunuz demektir. Siz cool musunuz küçük hanım?
Cool'um.
Tamam, hepimiz Allah'ın yarattığı bir kuluz da. Şimdi gerek yok. Ben kızımla konuşabilecek miyim? Alo, alo, kızım neredesin? Okuldayım baba, kapat. Konuşabilecek miyim?
Yok yok, konuşmaya gerek yok.
Ne?
Bakın aynı dili konuşuyoruz sizinle zaten. Bu şu anda konuşulmuyor. Henüz yasa dışı bunlar ama 2 aya kadar bir çip gelecek, o zaman kıracağız, konuşacaksınız. Ama konuşmaya gerek yok. Niye? Çünkü 2 ay boyunca siz zaten Prison Break izliyor olacaksınız.
Yok, yok, gerek yok. Biz daha bir total izleyiciyiz. Daha bir binbir gece, yaprak dökümü.
Ah.
Hep bunları izliyoruz. Buna gerek yok. Bu kadar özelliğe ne gerek var kızım?
Ya baba okula lazım. Herkes ödevlerini bunda hazırlıyor.
Okul kapanıyor bir hafta sonra. Açılınca alırız.
Ay şimdi ya.
Yok.
Ya Bodrum'a gideceğim Tuğberklerin yanına.
Yok. Yok, yok, gerek.
Zayıflama haplarına başlarım.
Yapma kızım. Sağda solda bayılmaya gerek yok.
Ya.
Bu ne kadar?
Dedim size işte bunu alıyorum, 2000 euroya bunu veriyorum. Bu kadar basit. Ayrıca yatır kart sahibiyseniz 8+6 taksit imkanı var. Ve yeni versiyonla beraber bu Grada ayıcık yanında hediyesi. Bedava.
Ya baba bedava.
Bu ayıcık bedava mı?
Hiçbir ek ücret karşılığı değil. Bedava.
Bu ayıcıktan bir tane daha verirse.
Aa.
Verirse.
Ama çok sıkı pazarlık yapıyorsunuz.
Verirse. Verirse.
Ama her kutudan bir tane çıkıyor.
Verirse.
Bakın. Ve süpervizörüme danışmam lazım.
Verirse.
Ama tamam. İnisiyatif kullanıyorum. Bu ayıcıktan size 2 tane veriyorum hemen. Tamam. Küçük hanımı da mutlu edelim. Hemen çekiyorum buradan.
Ya baba ya.
Ayıcık aldım annene sever.
<laughs>
Şuraya vereyim. Hop ketenpere.
Tankut abi yeni modeller geldi. Yok yok gelmedi.
Geldi geldi.
Gelmedi yok.
Paris Hilton'un kullandığından.
Hemen vereyim mi?
Baba.
Yok yok kullanmıyor.
Beyefendi, 1000 liraya bunu sayayım, 3000 euroya hemen onu vereyim.
Yok, yok.